Bugün yine burada Allah'ın emrini, Resulullah'ın sünnetini hep beraber bizim ve meleklerin şahitliğiyle iki yavrumuzun izdivaç merasimini şahitlik ediyoruz. Rabbim bu çocuklarımıza birbirlerini şirin göstersin. Darül Eman'dır bu şehir, velakin giren 100.000'de bir. Böyle bir merasim muazzam bir bereket darıdır ama bu 100.000'de bire nasip olur. 100.000'de bir kişi böyle bir merasim, nikah merasimi kutlar. Rabbim Celle Şanı çocuklarımızı dualarla, meleklerle ev kurmayı nasip eylesin. Şeytanlarla, cinlerle rızası olmayan bir mekan, mecliste bu güzel Allah'ın emrini kutlamaktan muhafaza eylesin. Kıymetli kardeşlerim, sizler her şeyi Rabbimin neye rızası vardır, neye yoktur bunu biliyorsunuz. Namaz nasıl farzdır, çalgıyla olmaz. Nikah da Allah'ın emridir, farzdır, sünnettir. O da çalgıyla olmaz. Ama şeytan kandırıyor. İşte böyle merasimleri çoğaltalım. Yavrularımızı Kur'an'la, salavatla, dualarla bu ilk gecelerini Allah'ın rızası ve bereketiyle, meleklerin istiğfarıyla inşallah bir araya getirip dünyalarını ve ahiretlerini kazanacak, evet, kazanmalarına vesile olacak bu merasime sebep olalım. Rabbim buyuruyor, bekarlarınızı evlendirin. Burada ve enkihu'daki emri hazır vücub içindir. Şafii mezhebi ve diğer mezheplerde çocukları veli evlendirir. Hanefi mezhebinde ise gençler kendini evlendirebilir. Yani çocuklarınız evlenmiyorsa çocuklarınızı evlendirin diyor İmam-ı Azam. Hanefi mezhebi. Yani bizim örfümüz. Öyleyse hep beraber çocuklarımızın evlenmelerine biz teşvik edeceğiz. Bu ayet bize diyor ki ey kullarım, çocuklarınızı yerini dengini bulun ve evlendirin. Evlenmek istemiyorlarsa da yardımcı olun, gene evlendirin. Allah'ım Celle Şanı böyle namazlı, abdestli, dinli, diyanetli gençlerimizin sayısını çoğalsın. Onlara şuur ihsan eylesin. Ve salihine min ibadikum ve imaikum, sizden olan salih bekar ve köle cariyelerinizi evlendirin. İn yekûnû fukara yughnihimullahu min fadlih. Burada Rabbimiz buyuruyor ki Bekarsanız geçim sıkıntısından dolayı nikahı terk etmeyin. Fakirseniz ben sizi zengin edeceğim. Fazlımdan zengin edeceğim. Bakınız, bizim büyüklerimiz, annelerimiz, babalarımız, dedelerimiz der ki ben evlenirken bir kaşuk yoktu. Ben evlenirken bir divanım, yorganım yoktu ama şimdi her şeyim var. Evet gençler, 30 yaşınıza, 40 yaşınıza kadar bekar kalıyorsunuz. Evim olsun, arabam olsun, param olsun diye bekliyorsun. 30 yaşından sonra da artık beden gücü zayıflıyor, korkmaya başlıyorsun. Evlenirsem atta kalırım, yolda kalırım, korkuyorsun. Ve evlilikten korkuyorsun. Halbuki evet, Mevla buyuruyor ki kullarım siz evlenin, ben sizi fazlından zengin edeceğim. Zengin olmak isteyenler Mevla buyuruyor evlensin. İnşallah bu emri, Allah'ımızın bu emrini, Resulullah'ımızın bu sünnetini çocuklarımıza artık akıl baliğ olduktan sonra, 20 yaşından sonra ne yapalım? Yavaş yavaş onlara kız bakalım veya damat bakalım. Bir şekilde evlerini yurtlarını bağlayalım. Vallahu vasiun alim. Allah-u Teala mülkü çok geniştir. Allah-u Teala sizin bilinir bilinmez, gözükür gözükmez eksiklerinizi bilicidir. Mevla biliyor ki ben sizin neyine ihtiyacınız var, neye gerek var hepsini biliyorum. Allah-u Teala'nın bildiğini hiç şüphemiz yoktur. Hiçbir şekilde Allah'a karşı tevekkülsüz olmayalım. Evlenmek ve evlendirmek işinde acele edelim, geç de kalmayalım. Sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki "En nikâhu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni." Evlilik, nikah benim sünnetimdir. Kim sünnetimi terk ederse benden değildir. Yani evlenmeyi terk eden Resulullah buyuruyor ki benden değilsin. Bu işi böyle ciddiye alalım. Yine Peygamberimiz buyuruyor ki bir evlilikte nikah akdinde kız ararken o kızın evet dinine bakacaksınız, cemaline bakacaksınız, malına bakacaksınız, soyuna, nesebine, köyüne, şehrine bakacaksınız. Dört şeye bakacaksınız. Bunlara bakın, birinden birini gözünüzde kestirin. Ya dininden dolayı evlendirin, ya cemalinden dolayı evlenin ve evlendirin, ya nesebinden dolayı ya da malından dolayı. Dört şey sebebiyle Çocuklar, yavrular birbirlerine uygun görülürler. Bu konudaki vazife büyüklerimizindir, muhtarındır, annenin babanındır. Bu konuda üzerimize vazife alalım. Büyüklerimiz, gençler, büyüklerimize tabi olalım. Dünürcülük usulü ile nikahımızı kıyalım. Kardeşlerim, nikah akdinde zaman ve mekan şartı ile nikah olmaz. Biz Samsun'da olduğumuz müddetçe evliyiz ya da biz bir senelik evliyiz. Sene konuşarak, mekan konuşarak yapılan nikaha mut'a denir. Mut'a haramdır. Nikahlar kıyılırken belde, mekan şartıyla veya zaman şartıyla evlilik olmaz. Dolayısıyla evlilik ömür boyu olmalıdır. Bu mut'a nikahını da hiç kimse kendisini bu dinde vardır, dinimizde yeri vardır, şartlı nikah yaparak ikinci, üçüncü farklı nikahlara kıyması haramdır. Allah-u Teala böyle nikah düşmekten muhafaza eylesin. Dersiniz ki hocam zina mı etsin? Zina zaten haramdır. Ne yapar? Evlenir helal yoldan, helal yoluyla kanaat getirir. Onunla beraber hem dünyasını hem de ahiretini kazanır. Bizim örfümüzde, Türkiye örfünde hanımlar, erkekler bir evlilik yapar. İkinci, üçüncü, dördüncü yapmak caizse de bu savaş sıkıntılı günlere hamledilir. Bir evlilik yapılır. İkinci, üçüncü yaparak size yalvarıyorum. Eşlerinizi kandırmayın. Sonra yuvanızı da dağıtmayın. Güzel evlatlarınızı, nur yüzlü, gözünüzün nuru çocuklarınızı sokağa atmayın. Ve bununla beraber de çoğu kişiler sıkıntıya, hapishanelere giriyor. Rabbim örfümüzün gereği olan o bir evliliği sapasağlam icra etmeyi ve idame, devam ettirmeyi nasip eylesin. Kardeşlerim, <clears throat> sabırla güzellikle dinliyorsunuz. Rabbim hepimizden razı olsun. Şöyle salona baktığım zaman da böyle salonun yarısı farklı, yarısı farklı gözüme çarpıyor. Rabbim Celle Şanı bizi dinimizle, kitabımızla, Hanefi mezhebimizle, memleketimizle, bayrağımızla, toprağımızla, ordumuzla, evet, devletimizle bir yapmıştır. Biz şehit oğlu şehit, 600 yıl İslam'ın kumandanlığını ve sancaklarını yapan Osmanlı İmparatorluğu torunlarıyız. Kardeşlerim, biz Osmanlı çocuğu, bize Türk derler ama ırk olarak değil. Türk demek Müslüman demektir. Biz Osmanlı çocuklarıyız ve Müslümanız arkadaşlar. Bizim örfümüzde oyun oyuncak, çalgının yeri yoktur. Sünnet, Şeriat, farz, vacip, sünnet, müstahap edepler vardır. Bizi dünya Müslümanları bekliyor. Bizi Filistin bekliyor. Bizi Suriye bekliyor. Bizi Afrika bekliyor. Bizi her yerde ben Müslümanım diyen de dünyanın her yerinde zulme uğramış zalimlerin altındaki mazlum Müslüman olmasa bile bizi bekliyor. Biz böyle bir kimliğe sahibiz. Bizim doğru bildiğimiz esasımızdır. Yanlışa karşı asla boyun eğmeyiz. Biz ezelden beridir hür yaşadık, hür yaşarız. Hangi çılgın bize zincir vuracak mı şaşarız. Kükremiş sel gibiyiz, bendimizi aşar, yırtar aşarız. Yırtarız dağlara, enginlere sırmam taşarız. Arkadaşlar, Allahu Teala Celle Şanı gecemizi mübarek eylesin, merasimimizi mübarek eylesin, bereketli eylesin. Burada Kur'an-ı Kerim çatısı altında, nikah Allah'ın emri çatısı altında Mevlam bizi topladı. Bazı yerler tövbe kapısıdır. Tövbe kapısıdır. Günahından tövbe edemeyen hacca gitsin, ümreye gitsin, orada Allah'ın evinde tövbe etsin. Günahından tövbe edemeyen cuma namazına gelsin, cuma gecesi, cuma namazı hürmetine tövbe etsin. Namazında, abdestine, dinine, diyanetini yaşayamayan kardeşim, böyle mübarek Berat gecesi, Ramazan geceleri, Kadir geceleri gibi geceleri değerlendirin, tövbe edin, namazınıza, ibadetinize devam edin. Ve yine böyle güzel mekan ve meclislerde, düğün meclislerinde, cenaze meclislerinde, insanların davetlerinde Allah'ı bir kez hatırlayıp bir daha unutmamak kaydıyla Allah'ın emirlerini yaşamaya ve yaşatmaya söz verelim. Bugünden sonra namazlarımızı, abdestlerimizi ki zaten şu an haftaya 11 gün sonra Ramazan-ı Şerifimiz geliyor. Hazırlanalım, namazlara başlayalım, abdestlere başlayalım, abdestsiz gezmeyelim, temiz olalım, çoluğumuza çocuğumuzu da alıştıralım, teravihlere gidelim inşallah, çocuklarımıza gidelim, iftar merasimine gidelim. İftara giderken ezandan sonra değil, ezandan önce gidelim, namazımızı da kılalım inşallah. Rabbim hepinizden razı olsun. Gecemiz, günümüz mübarek olsun. Darul Eman'dır bu şehir. Burası böyle bir merasim. Emniyet darıdır. Allah'ın razı olduğu mekandır. Velakin giren 100 binde bir. Böyle bir merasim 100 binde bire nasip olur. Sizi tebrik ediyorum. 100 binde bir olarak buradasınız. Böyle bir merasimi herkese nasip olmaz. Herkese gitmek nasip olmaz. Böyle bir merasimi tertiplemek nasip olmaz. Kardeşlerim, davulla, zurnayla ibadet olmaz. Davulla, zurnayla Kabe'nin etrafında dönülmez. Davul ile zurna ile Allah'ın rızası kazanılmaz. Nikah Allah'ın emridir. Davulla, zurnayla Allah'ın emri sebebiyle rızası kazanılmaz. Peygamberin sünneti yerine getirilmez. İnşallah burada ne denmek istediğini anlıyorsunuz. Nikah merasimlerimizi, düğünlerimizi Allah'ın rızası üzere Kur'an ile, tekbirle, salavatla inşallah meleklerin de rahmeti ve istiğfarıyla tertipleyelim. Geceniz tekrar mübarek olsun diyorum. Anlıyorum, biraz daha konuş hocam diyorsunuz ama merasimleri arkadaşlar başka program var diyorlar. Rabbim hepinizden razı olsun. Adem kardeşim, Adem Sayar hoca kardeşimiz okudu, yetişti, alim oldu. Kızımız da okuyor, yetişiyor, alim oluyor. Çocuklarınızı, yavrularınızı illa medreseye gönderin. Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu. Sizin en hayırlınız dünyada ve ahirette Kur'an'ı okuyan ve öğretendir. Yani Kur'an-ı Kerim'i okuyan olun ya da öğreten olun. Şimdi Kur'an-ı Kerim vel kitabil mübin, apaçık, açıklayıcı bir kitaptır. Türkçe, çocuklar bizim Türkçemizi 4 sene, 5 senede öğreniyor. Kur'an-ı Kerim ise bir hafta öğreniyor. Yani ben Kur'an-ı Kerim'i bir hafta öğrenebilir miyim? Evet. 2 haftada öğrenebilir miyim? Evet. 3 haftada, hadi bir ayda öğren. Yani Kur'an-ı Kerim en fazla bir ayda okunabilen o kadar kolay bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim o kadar kolayken şimdi Kur'an-ı Kerim okuyan olamazsan en hayırlı ümmet olamazsın, en hayırlı kul olamazsın. Ki iş dünya üç gündür, ahirette Kur'an-ı Kerim şefaat edecek. Diyecek ki benim ehlim gelsin. Kur'an-ı Kerim okuyanlara şefaat edecek. Kardeşim, ahirette bir şekilde ahiret ebedi yurt, cennet var ebedi, cehennem var ebedi. Ebedi cenneti kazanmak için Kur'an arkadaşımız olsun. Size tavsiyem, bugün başlasanız 11 günde Kur'an-ı Kerim geçersiniz. İnşallah dertli olalım, çocuklarımızı da öğretelim. Rabbim hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.